Arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün ekranda görmüş olduğunuz iki boyutlu bir parçanın Inventor programında çizimini yapacağız. Bugün değişiklik yapacağız arkadaşlar. Tek bir sketch halinde yapıp çoğalt, yani extrude edebileceğimiz bir parçayı 3-4 kademede tamamlayacağız arkadaşlar. Hemen geliyoruz, programımızı açıyoruz. New diyoruz, metrik, milimetre diyoruz arkadaşlar. Bir adet çalışma düzlemimizi seçelim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şuradaki slotumuzu oluşturalım arkadaşlar. Bu da 66'ya 22 44'lük bir slot imiş. Hemen rectangle'ın altındaki slota geliyoruz. Diyoruz ki 66'ya 44 bir slot olsun. Buna finish sketch diyoruz arkadaşlar. Extrude komutumuzu çalıştırıyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi daha sonra bunun üzerine gelip şuradaki dikdörtgenimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Start sketch diyoruz. Şu düzlemden çalışacağımızı belirtiyoruz. Gelip rectangle'ı seçip şu noktadan 66'ya 17 bir dikdörtgenimizin olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Finish diyoruz. Extrude diyoruz arkadaşlar parçamıza. Tam ters yöne deyip OK diyoruz. Parçamız da eklenmiş oluyor arkadaşlar. Daha sonra şuradaki eklemeyi yapalım. 17'ye 23 olacak arkadaşlar. Hemen gene bu düzlemimizi seçiyoruz. Geliyoruz. Diyoruz ki bu sefer merkezden olacağı için genişliğimiz 23, uzunluğumuz 17, eksen çalıştığımız için 34 diyeceğiz. Finish sketch diyoruz arkadaşlar. Extrude diyoruz. Tam ters yöne doldurma yap diyoruz. OK diyoruz. Bunu böyle uzun uzun yapmamız sebebi arkadaşlar görelim, eklemeleri çıkarmaları görelim diye. Yoksa tek bir sketch ortamında bitirilebilecek bir parça. Daha sonra şurada da yine 23'e 22 bir boşaltmamız var bu sefer. Gene aynı komutumuza geliyoruz. Sketch'i tıklıyoruz. Düzlemimizi seçiyoruz arkadaşlar. Merkeze geliyoruz. Diyoruz ki içeriye doğru 22'den 34, genişlik 23 olacak. Pardon, 22'den 44 diyoruz. Finish diyoruz. Bu sefer boşaltma yapıyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Boşaltmayı da yapmış olduk. Daha sonra iki adet deliğimiz var. Bunların çapları 18'lik arkadaşlar. Hemen geliyoruz. İstersek gene üzerine sketch atayarak oradan delik delip boşaltabiliriz. İstersen hole komutuyla kullanabiliriz arkadaşlar. Hole komutunu çalıştıralım.
Diyoruz ki merkez seçeceğiz. Çapımız 18 olacak diyoruz arkadaşlar. Şu alanda şunun merkezine diyoruz arkadaşlar. Bu alanda bunun merkezine deyip OK diyoruz arkadaşlar. Daha sonra radüslerimiz var. Nerede var? Şu içlerde dörtlük radüsümüz var iki tane. Hemen geliyoruz, fillet diyoruz arkadaşlar. 4 milim olduğunu belirtiyoruz. Diyoruz ki şu alan, şu alan, şurası ve şurada OK diyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Buyurun arkadaşlar, parçamız burada. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen ikonuna tıklamayı unutmayalım. Örneklemelerimizin devamı gelecektir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.